Düzce Tanıtım Günleri dün Ankara AKM'de başladı. Büyük katılım sağlanan tanıtım günlerine ilçeler ve beldelerde en iyi şekilde hazırlanarak kendilerini anlatan standlarda konuklarını ağırladılar. Tanıtım günlerinin en ilgi gören ve en iyi hazırlanan ilçe, Düzce'nin denize açılan kapısı Akçakoca oldu. Akçakoca Kaymakamı Mehmet Özer, Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici ve eşi Nilay Koyuncu Yemenici, standa gelen Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Düzce Valisi Ali Fidan, Kaymakamlar, Belediye Başkanları, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın eşi Nevin Gökçek, bürokratlar, sinema ve dizi oyuncusu Gürkan Uygun ve tüm misafirlerle yakından ilgilendiler. Akçakoca standında fındık, melengüçeği tatlısı, hurma gibi yöresel ürünlerden oluşan birbirinden güzel tatlar ikram edilirken, yöresel ürünlerden oluşan hediye sepetleri ve Akçakoca panoramaları hediye edildi. Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'un Akçakoca standına yapmış olduğu ziyaretleri esnasında Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici, Akçakoca fotoğrafından ve yöresel ürünlerden oluşan bir hediye sepeti takdim ederek Akçakoca'ya davet etti. Akçakoca Belediyesi Kent Konseyi Folklor ekibi ise gerek açılışta gerekse standta oyunlarıyla birçok insanın ilgisini çekti ve tulum eşliğinde oynanan oyuna Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici ile İl Genel Meclis Başkanı Dursun Çakır da katıldı. Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici en çok ilgi çeken ve en iyi hazırlanan stand olarak hiçbir masraftan kaçınmadıklarını söylerken hem Akçakoca'nın hem Düzce'nin tanıtımı açısından ciddi gayret gösterdiklerinin altını çizdi.
Masraftan kaçmadık, hiç eksiksiz. Muhakkak eksiğimiz vardır ama inşallah bunun ikinci adımını da İstanbul'da herhalde gerçekleştirilecek. Orada da hem Düzce'yi hem Akçakoca'yı turizm değerlerini en güzel şekilde ortaya çıkaracak şekilde İnşallah anlatacağız, tanıtacağız. Biz ayrıca Akçakoca olarak da ciddi bir tanıtım hata içerisindeyiz. Ulusal gazetelerde, ulusal yazarlarımızı ağırladık, turizm yazarlarımızı. Yine Ankara'nın birçok noktasında 100 tane billboardda ve rakette Akçakoca'yı anlattık. İnşallah faydasını göreceğiz diye düşünüyoruz. Turizm değerleri anlamında özellikle tabii Ankara'ya çok yakın olması Düzce'nin ve Akçakoca'nın ulaşım anlamında da en büyük avantajımız bu diye düşünüyorum. 2-2,5 saat içerisinde çok rahatlıkla deniz, kum, güneş, yayla, şelale, motor sporları, rafting hepsini bir arada yapabileceğiniz bir saklı cennet aslında Düzce. Onun için biz tüm Ankaralıları ve tüm Türkiye'yi önce Düzce'ye sonra Akçakoca'ya davet ediyoruz ve döndüklerinde de tadı damağında bir şekilde ayrılacaklarından hiç kimsenin şüphesi olmasın diyoruz.
Düzce Valiliği ve Düzce Belediyesi'nin öncülüğünde ilk defa Ankara'da düzenlenen ve açılışını Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'un yapmış olduğu Düzce Tanıtım Günlerinde ilgi çeken standlardan biri de Yığılca oldu. Yığılca Kaymakamı Furkan Sancaktutar ve Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit'in birlikte organize ettiği Yığılca Turizm Alanları, Yığılca Balı, Yığılca Arısı, yöresel yemekleri, el sanatlarının bulunduğu stand, bürokrasinin ve halkın ilgisiyle karşılaştı.
Yığılca eski kaymakamlarından Bilal Şentürk de standı ziyaret eden konuklar arasındaydı. Şentürk, mikrofonumuza yaptığı açıklamada 2001 yılında kaymakamlık yaptığı Yığılca ile bugünkü Yığılca arasında çok büyük fark olduğunu vurguladı.
Gerçekten Yığılca Şelale isminde belirtildiği gibi saklı kent olan bir yer. Çok güzellikleri var ama çok bilinmeyen bir yer. Biraz belki de işte otobanın biraz uzağında olmasından dolayı ama zannediyorum aradan geçen 15 yılda 16 yılda çok şey değişmiştir. Uzaktan da olsa takip ediyorum. Çok çalışkan bir belediye başkanı var bir defa. Çok gayretli bir kaymakam arkadaşımız var. Yığılca'nın o dönemde de potansiyeli vardı ama tabii potansiyelin tek başına varlığı yetmiyor. Onun hareket geçirmesi lazım. Tavukçuluk da çok iyiydi benim zamanımda. Zannediyorum gene aynı tempoyu koruyordur. Doğası çok güzel. Başlı başına yedi göllere sırtını dayanmış bir taraftan, bir taraftan Alaplı üzerinden denize yakın. Bitki çeşitliliğiyle, her şeyiyle, mağaralarıyla, şelalesiyle gerçekten görülmeye değer bir yer.
Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit yaptığı açıklamada Yığılca balı ve arısının ilgi görmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Açıkçası bu kadar ilgi ve alaka göreceğini tahmin etmiyordum. Ama inanıyorum ki Yığılca her geçen gün bir önceki günden daha farklı olacak. Sadece Türkiye değil, dünya Yığılca'yı tanıyacak diyorum. Bu konuda bu standın hazırlanmasında emeği geçen Sayın Kaymakamımız Furkan Sancaktutar'a ben teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bu farklılık ileriki günlerde yerini, önemini gösterecek, daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Kaynaşlı ise tanıtım günlerine yakın Karadeniz sloganıyla katıldı. Standta motor sporlarının tanıtımı yapılırken Türkiye Motosiklet Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Mahmut Akülke Kaynaşlı'da hayata geçirilen projenin Düzce'nin spor turizminde geleceği yer olarak nitelendirdi.
Sadece motor sporları burada bir araç. Amacımız Düzce'yi ulusal, önce ulusal, daha sonra da uluslararası arenada tanıtmak ve bunu spor turizmi olarak da tüm ilçeleriyle beraber Kaynaşlı'da başlayan bir projeydi. Kaynaşlı Motor Sporları Merkezi 8 ay evvel kuruldu ama inanılmaz bir hızla büyüdü. İnanılmaz şekilde organizasyonlara ev sahibi yaptı. Bunun üst noktasında da aslında bugün geldiğimiz nokta Düzce'de bütün ilçelerin spor turizmine katkı yapacak organizasyonların alanı oldu. Burada da en önemli organizasyonlardan bir tanesi Ağustos ayında yapacağımız Baja Rallisi, Yakın Karadeniz Baja Rallisi. Yakın Karadeniz Baja Rallisi ile de inşallah ulusal ve uluslararası arenada Düzce'nin tüm ilçelerini, Düzce'yi her yönüyle tanıtacağız.
Gümüşova standına da yoğun katılım ve ilgi vardı. Belediye Başkanı Ahmet Azap hem standı ziyaret eden konuklarına ilçesini tanıttı hem de ilçeye özgü yöresel ürünlerden hediye etti. Standta tarihi kıyafetler ve el değirmeni gibi değişik materyaller ilgi gördü.
Bizde Gümüşova denince Düzce'de akla gelen kısmı organize sanayi bölgesinin olması, fabrikaların fazla olması.
Ama bunun yanında da tabii ki Gölyaka ile olan sınırlı bölgemizde, Gölyaka ile ortak olarak sizin dediğiniz gibi yürüyüş parkurları, trekking alanları, ormanla ilgili konular düzenlenebilir ve yapılabilir. Hatta Ağustos başında yapılacak olan Yakın Karadeniz Rallisi'nin bir etabı da bizde oluşacak. Hatta bir günde kamp yapacaklar. Bu alanların değerlendirilmesinin uygun olacağını düşünüyorum ama sadece Gümüşova bazında düşünürsek yanlış yapmış oluruz. Bunu diğer ilçelerle beraber il bazında ve ili entegre olarak düşünerek bir şeyler yapmamız lazım.
Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Boğaziçi Belediyesi standını da Vali Ali Fidan ve protokol üyeleriyle birlikte ziyaret etti. Belediye Başkanı İbrahim Ercan standta konukları ile tek tek ilgilenirken ziyaret eden konuklara fındık ikram etti.
Yani kendi standımızdan ziyade Düzce bir mozaik biliyorsunuz. Şahsım ve kendi belediye standı olarak da ben konuşmak istemiyorum.
Belediye Başkanı İbrahim Ercan, organizasyonun ilk kez düzenlenmesine rağmen çok rağbet gördüğünü söylerken Düzce'nin bir Türkiye mozaiği olduğunu belirtti.
Ama mozaiğin bir parçası olarak yani Düzce kültürü zengin bir kültür bildiğiniz gibi. Türkiye mozaiğinin ufaltılmış haline ne denir derse tanımı Düzce'dir. Düzce'deki bu kültürel zenginlerimizi başkentimizde, Ankara'mızda, gurbette bulunan vatandaşlarımıza, Türkiye'den gelen tüm hemşehrilerimize tanıtmanın gururu ve onurunu taşıyoruz. Bir ucu 40 kilometre, öbür ucu 35 kilometre olan ufak bir il olmasına rağmen turizm odaklı, doğal güzellikler olarak da her şeyin olduğu bir il. Ulaşımı çok rahat olan bir bölgede bu tanıtımı yapamazsak bizim eksikliğimiz olacak diye düşünüyorum.